Bugün Minecraft'ta birbirinden farklı Brainrot anomali çukuruna gireceğiz. Bu çukurlar büyükten küçüğe doğru büyüyor. Amacımız ise parkurları geçip hazineyi almak. Bakalım hazineyi alabilecek miyiz? Yine en sevdiğim serilerden birisi çukurlara girmece. Hem de portallı. Bunlar ne böyle? İlk defa görüyorum. Bebek Sonic, bu ne böyle?
Bilmem Enes amca. Parayı koy da göster.
Tamam, parayı koydum. Şimdi burada brain rotlar var arkadaşlar. Galiba bunlar brain rot. Birden şöyle küçükten büyüğe doğru gidiyorlar. Hepsi de birbirinden farklı. Şunlara bakın. Ah! Ne oluyor? Hey sen dur dur dur. Hey sen bu sensin. Hey, paramızı geri ver, paramızı geri ver. Olamaz. Bebek Sonic portalı kapattı.
Ana! Çaldı lan adam bizim parayı.
Ulan var ya, ulan var ya, nasıl ulaşacağız ona?
Çukurlara girelim Enes amca. Siyah siyah kesin giymemiz gerek.
Olabilir. Acaba bunun ismi ne? Biliyor musun sen?
Evet, bunun ismini biliyorum Enes amca. Bunun ismi KK Kuku.
Ne anlamadım ya. Neyse, bir şeyler dedin, kar ker kar kar bir şeyler dedin ama galiba onun gibi bir şey. Bunların isminin hiçbirini bilmiyorum ben. Bu ne böyle? Tetris oynuyor. Bu otobüs adam, bu ev adam, bu da içecek adam gibi. Tamam neyse, bunların isimleri içecek adam, otobüs adam olsun.
Ya isimleri var onların.
Ya onları ezberleyemem. <laughs> Neyse, siz yazın ya arkadaşlar yorumlarda. Paramızı almalıyız, yürü atlayalım.
Yürü yürü çabuk.
Hadi bakalım arkadaşlar, atladım. Hop geldik. Bu ne lan böyle? Ne oluyor? Frigo Camelo'lar mı? Yok bu şey. Boneca Ambalo bu. Şurada Assassino Cappuccino. Burada da Vakka Vakka La Sat. Neydi ya ismi, işte ondan var. Dur bekle, buraya geçmemiz gerek. Bekle, hazır mısın?
Hazır değilim değilim.
Hazır ol, hazır ol, hazır ol. Dur bekle, geçsinler. Bak, oh! Oradan da geliyormuş. Oh koş.
Boneca Ambalabu.
Oh! Oh! Bebek Sonic.
Oh, Enes amca bana vurdu.
İyi misin? İyi misin? Bana bak.
İyiyim iyiyim, tam şey yok.
La vacca Saturno Saturnita.
Tamam bekle. Koş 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 koş. Çabuk çabuk çabuk, hadi hadi hadi. Oo. Ulan biraz şu kıçını kaldır. Gel hadi gel, bir dakika bekle, şunlar da gitsin. 1 2 3.
Capu capu cappuccino assassino!
Koş koş bebek Sonic, hadi hadi hadi. Helal lan sana, helal lan.
Vallahi geçtim Enes amca.
Helal olsun sana bu. Bu ne yapıyor lan burada? Bu ne yapıyor? Ninni mi dinliyor lan bu? Sesi duyuyor musun bebek Sonic?
Aa, ninni dinliyor valla.
<laughs> Çikolata adamı. Oh, ne oluyor? Hey hey hey, anahtarı aldı, anahtarı aldı. Koş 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 bebek Sonic, bebek Sonic, çabuk çabuk çabuk. Aha orada kaçıyor kaçıyor. Acaba hangisi? Hangisi olduğunu bilmiyorum. Allah atladım valla. Buna bakayım, buna bakayım. Hey dur bekle. Bekle bizi. Şunu atlıyorum. Allah doğru. Geçin bebek Sonic, geçin. Şu mu, şu mu, acaba hangisi? Bunu, şunu atlıyorum. Allah'ım lütfen bu olsun. Ha doğru.
Enes amca yürü.
Ha keriz düştü. Anahtar.
Anahtar ondaydı.
Yapma be. Acaba bunlardan hangisiydi? Bunda gördüm ben onu. Tamam, bundan sonra nerede gördüm hatırlamıyorum. Öne doğru mu gitti? Buna doğru gitti sanki. Ya bu yo buna doğru gitti hatırlıyorum. Buradan hangisine gittiğini hatırlamıyorum. Şundaydı. Sonrasında şuna atladı düştü. <laughs> Şuna yani. Bir dakika. Acaba hangisi? Sağdaki mi soldaki mi? Belki seç.
Bence sağdaki.
Sağdaki. Allah'ım sağdakine bak. Soldakini atladım vallahi. Atladım gitti. Vallahi doğruyu bilmişim bu arada. Burada evet gördüm. Bunaydı. Bundaydı aynen. Bundan hangisine? Şunu atlamıştı ama hatırlamıyorum. Bu da olabilir. Bu da olabilir. Bir dakika. Bunda bunu atladı. Evet. Peki bunda da bunu atlayıp düşmüştü. O zaman ben tam yanlışını görmüşüm. Yes! Yes! Bebek Sonic geçtim geçtim geçtim. Bu ne? Aa, silah çıktı. İşte bu be. Silahım da var artık, kendimi savunabilirim. Bebek Sonic. Bebek Sonic. Aa, olamaz. Sen gel buraya. Aa, tuttum valla. Haydi bakayım şöyle mezara. <laughs> Büyü çok iyiymiş be. Ne oldu lan? Neydi senin ismin? İsmini bile bilmiyorum.
Cioccolatini, pancioncioni.
Aa, oo, vurdu bana. Ölmüyor. Geber lan, geber, gelme gelme gelme. Geber geber geber. Hadi geber. Oo, ölmüyor da. Oha, çok fena vuruyor. Gelme abi, gelme abi lütfen. Olamaz olamaz olamaz. Bakayım. Yes, öldürdüm işte bu. Evet, buradan geri çıkmayı başardık. Şimdi sıra bu otobüs adamda. Şunun tipe bak be. Havalıymış he.
Hadi ona giyelim.
Bakalım orada başımıza ne gelecek. Atlıyorum. Aa, geldik. Burası neresi? Ha? Parti mi? Parti mi oluyor burada? Merhaba memur bey.
Merhaba, hoş geldiniz beyler. Ben de sizi bekliyordum. O sırada birkaç tane donut ve kahve içtim.
Afiyet olsun. Ne yapacağız biz tam olarak burada?
Siz bu partiyi koruyacaksınız, tamam mı? Birazdan kızlar gelecek.
Oo.
Kızlar mı? Tam benlik. Woohoo.
Tamam, yaparız. Sorun yok. Peki neyle koruyacağız? Bende silah var. Onlarla koruyayım mı?
Olur aslında, sana silah varsa ben sana vermeyeyim.
Tamam, bende var polis bey. Siz merak etmeyin. Hallederiz burayı.
Araba siz, hatta arabayı alayım ya.
Arabayı mı? Keşke. Neyse tamam, alın ya.
Hadi bakalım, kolay gelsin size.
Sağ olun, teşekkürler. Bebek Sonic gel gel gel. Sen burada dur. Tam burada dur, tamam mı? Ben de şu tarafta durayım.
Tamam Enes amca, tam önünde duyak.
Tamam, hadi duralım. <laughs> Haha, şimdi kızlar gelecekmiş.
Enes amca çok heyecanlıyım.
Ben de. Sesi duyuyor musun? Aa, otobüs. Oha, harbiden otobüs lan bu bebek Sonic. Baksana geldi geldi. Dur dur dur. Şurada duralım da kızlar gelsin. Yaşasın kızlar. Gelin bakalım.
Hadi kızlar, bugün eğlenme zamanı.
Aa, kızlar hoş geldiniz.
Ana balena cappuccino.
Buyurun, hoş geldiniz. Tam sizlik burası. Biz buradayız.
Siz sakın girmeyin, biz Burada eğleneceğiz.
Tamam eğlenin. Otobüs bebek Sonic, otobüse bakalım mı?
Tamam bakalım, çok merak ettim ben onu.
Bakalım otobüse. Aa hey otobüs dursana. Lan gitti ya.
Ya tüh ya, ne güzel suratına bakacaktım. Çok garipti suratı.
Evet harbiden çok garipti. Gel hadi bakalım kızlar ne yapıyor. Gel gel dinleyelim bari, onları dinleyelim. Oha seslere bak, parti sesi geliyor içeriden.
Ay kızlar çok eğlenceli. Kesinlikle her zaman yapalım bunu. Ben bir daha gelmeyeceğim ya. Bura çok saçma. Hiç beğenmedim. <laughs> Hadi kızlar kurtları dökün. Enes amca sesler duyuyor mu? Çok iyi değil mi?
Vallahi çok iyi dans ediyorlar. Çok iyi be. Ah şey geldi. O otobüs geldi. Aa hey dur dur buraya giremez. Aa <coughs> ne oluyor? Lan ne oluyor lan?
Enes amca, Enes amca.
Olamaz olamaz.
Ay ne oluyor? Aa, olamaz. Aa, İmdat! Yardım edin! Olamaz!
Reng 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 bus ireng.
Ah neredeyim? Ah, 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 gel buraya gel buraya otobüs. Neredesin? Ay olamaz. Hii, eyvah. Bebek Sonic kızlar nerede?
Enes amca kızları öldürdü bence.
Olamaz. Ne diyeceğiz polise? Polise ne diyeceğiz?
Bilmiyorum ki ne diyeceğiz.
Olamaz. İyi, etrafta delil yok bebek Sonic. Bence öldürdüğümüzü anlamaz.
Bence de anlamaz ya, sorun yok.
İnşallah tamam, anlamaz anlamaz. Gel biz en iyisi buradan gidelim bebek Sonic. Şurada bir tane kapı var. Oradan geçip gidelim.
Kaldırın elleri. Elleri kaldırın.
Olamaz, polis geldi. Git buradan polis. Bebek Sonic kaç, çabuk çabuk çabuk. Of ya, son anda kurtulduk. Son anda.
Enes amca az kalsın polis bizi öldürecekti.
Buraya gelmeden önce hemen diğerini atlayalım bebek Sonic. Ne dersin?
Çabuk çabuk.
Hadi bakalım atlıyorum. Woohoo! İşte geldik. Bu da ne böyle?
Ha?
Helikopter pisti mi? Ne yapacağız burada?
Galiba helikopter uçuracağız bence.
Hadi gel bebek Sonic. Helikopterimiz... Bir dakika. O ev. Olamaz. Geldi. Eyvah. Bebek Sonic. Dur dur dur. Burada dur. Sessiz ol. Ne yapacak acaba? Ha? Ne oldu?
Bilmiyorum Enes amca, huyluyor.
Horluyor harbiden. Uyudu mu lan bu?
Galiba uyudu. Enes amca içine girecek mi ağacının?
Çok tehlikeli bir şeye benziyor bebek Sonic. Numara 9. Numara 9. Numara 9. Girelim mi?
Hadi gidelim ya.
Hadi girelim, inşallah başımıza kötü bir şey gelmez. Oh! Bebek Sonic baksana nereye geldik?
Bu nasıl ne lan Enes amca?
Bilmiyorum. Onun ağzının içi. Evdeyiz yani şu an. Burada ne var bakalım? Ha? Kedi çocuk.
Enes amca çıkar mısınız?
Şey. İyi.
Ne oldu ne oldu? Geç geç.
Bak bak.
Ya kapat ya. Ya. Enes amca ne lan?
Dur dur. Boş ver. İğrenç kokuyor zaten. Bu ne? <gasps> Ölüler var. Eyvah. Bebek Sonic, ben burayı kapattım.
Allah rahmet eylesin. Tamam, başka ne var?
Bilmiyorum ya. Ne aradığımızı da bilmiyorum. Ha? Ne oluyor be burada? Bu ne lan bebek Sonic? Roblox karakterin kafasına tren inip duruyor.
Allah Allah. İşine bak. <laughs>
<laughs> Çok komik. Tamam, bunu da geçelim. Burada ne varmış? Aa, elmas var. Aa, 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 kaç kaç kaç. Bebek Sonic, çık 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 çık.
Ne oluyor? Ayağım lav lav lav.
Kapat kapat kapat. Oh. Son anda. Son anda kurtulduk bebek Sonic. Burada ne varmış bakalım. Hop. Aa, bizim paralar. İşte bulduk. Yes. Yes.
Vallahi buyduk lan.
Bulduk vallahi. Al şu anahtarları da al. Tamamdır. İşte bu. Burada ne varmış? Aa, olamaz. Karkerkar kurkur. Baksana bebek Sonic ne yapıyor?
Lan kaka koku.
Allah sana. Olamaz. Kaç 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 kaç. Bebek Sonic. Aa, aa, aa. Al sana al sana al sana. Olamaz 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 olamaz. Kaybol. İşte bu. Çabuk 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 kaçalım burada çabuk.
Enes amca çabuk kaç.
Öldürdük mü onu? Açıyorum, atladım. Hoppala, çıktık.
Yaşasın.
<laughs> Ne oldu bebek Sonic? Çok iyi başardık. Halen uyanmadı bu. Aa, uyanmış. Anam. Oo! Oo! Oo, uçuyor. Ne oluyor lan buna? Oo! Uzaya gitti.
Lan ne oldu?
Aa! Oo! Öldü.
Oha, uçaktan geri düştü.
<laughs> Çok iyiydi. Yes, başardık. İki tane çanta aldık. Bizde bir tane para çantası vardı. Şu an iki tane var. Buradan da kaçsak iyi olur.
Hadi gidelim.
Arkadaşlar bu videonun burada sonuna geliyoruz. Umarım video beğenmişsinizdir. Umarım eğlenmişsinizdir. Böyle de videolar devamı için lütfen like atmayı, kanalımıza abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Hoşça kalın. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay.